Balon pişi için malzeme listemiz. Bir buçuk su bardağı süt, bir paket toz maya, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, dört su bardağı kadar un, kızartmak için sıvı yağ. Muhteşem balon balon pişi tarifimizle karşınızdayız. Gönülcüm.
Şimdi güzel bir pişi yapalım.
Tamam.
Onun için bir buçuk su bardağı sütüm var. Onu koyalım.
Bir buçuk su bardağı süt,
Bir paket toz maya.
bir paket toz maya, pişi hamuru yapıyorlardı.
Şeker alayım senden şekerim.
Şeker vereceğim şekerim ama ve lakin. Önce ocağın altını bir yakayım.
Tamam.
Yağımı kızdırayım.
Tamam.
Çünkü onlar anca ısınması lazım bunun.
Ancak. Evet.
Şekerim, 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 şekerim.
Alayım.
Tamam, ocağımızı da yaktık.
Çok, çok teşekkür ederim.
Ne kadar şeker koydun yine? Ma- a- a- aktif hale getirdin mayayı.
Evet, e, bir buçuk tatlı kaşığı kadar da e, şeker koy.
Süt koydun.
Bir buçuk su bardağı süt, bir paket toz maya, bir buçuk tatlı kaşığı kadar da şeker koyarak aktive hale geldi.
Hı hı.
Şimdi de alabildiğince un.
Evet, en sevdiğimiz cümle. Alabildiği kadar un. Oh la la, şalala.
Şimdi bunu güzelce ne yoğuralım.
Gönülcüm bir şey daha var. Tuz.
Evet, İyi ki varsın.
Evet. Tuz.
Evet.
Tuz da koyalım efendim. Buyurun.
Hemen, hemen koyalım.
Tuz çek, gönüle tuz çek, öykü.
Tadımız tuzumuz yerinde olsun.
Evet.
Şimdi güzelce ne yoğuracağız gene. Ya öyle güzel un koyuyorsunuz ki sanki onun hepsini koyunca tam oluyor gibi. Yani terazi gibi elin var.
Ay canım benim, <laughs> ölçümüzü önceden ayarladık bebeğim. <laughs> Hatta sana bir sürprizim daha var.
Ben ellerimi yıkamaya gideyim.
<laughs>
Döndüğüm zaman bir sürprizim gene var galiba.
İşte bu. İşte bu. Bence de. Tabii hanımlar, siz onu anladınız değil mi? Oo, çoktan anladık. Artık kaçıncı program oldu ya? Bunu ben hep yapıyorum.
Evet. Evet. Ya gerçekten bu arada çok teşekkür ederim. Ekibiniz de siz de harikasınız. Yani çok güzel vakit geçiriyorum. Bence herkes buraya gelsin ve sizinle bu anı yaşasın.
Ay harika. Süpersin ya. Çok teşekkürler.
Güzel bir anı biriktiriyorum.
Ah muhteşem. İyi şeyler her zaman iz bırakır.
Kesinlikle. O, onu da istiyorum.
Ya sen istersin de ben vermem mi gülüm?
Yani bu hamurunu da muhteşem bir şekilde yoğurdun.
Dokunmanı istiyorum. İşte eline yapışmadığı zaman tamamdır.
Vallahi bravo. Ya gerçek.
İşte bu. Ben ellerimi yıkamaya gidiyorum, sürprizimi bekliyorum.
Ay Gönül, biliyor musun? Sana öyle bir sürprizim var ki görünce gözlerine inanamayacaksın.
Bir, iki, üç.
<laughs>
Ben her gün gelirim. Sen böyle yapıyorsan.
Uzaktan uzaktan açak.
Bir dakika.
Woohoo, harika!
İşte bu. Vallahi süpersin ya.
Şahane.
Harikasın yani.
Çok güzel hazırladık ben ve ekibim tabii her zaman olduğu gibi.
Harikasınız. Ben bu ekibi çok sevdim yalnız söyleyeyim.
Biz de seni seviyoruz bebeğim.
Şimdi
Balon balon pişileri geliyor.
evet, şimdi bunun için güzelce maşallah öyle güzel yoğurmuşsunuz ki. Yani şöyle harika bir şekilde açılıyor zaten. Yağımızın altı yanıyor.
Evet, ben onu şu tarafa aldım, birazcık daha kıstım. Ee, çünkü bayağı güzel ısındı ama küçük ocak tarafında biraz daha yakayım. Şimdi başladım.
Hı hı.
Burada bayağı bir ısınmıştı. Şu tarafa aldım.
Hı hı.
Çok da yağ yanmasın diye.
Evet.
Güzel ısındı çünkü.
Tamam. Şimdi hamurumuzu açtık. Mutfakta yok yok. Harika bir kalıbın var bu arada, bayıldım.
Ay vallahi evet evet. Ben de o aksesuarlarım, mutfak gereçlerim, araç gereçlerime bayılıyorum.
Ee, çok güzel bir kalıbım var. Ve bununla şöyle kesmek istiyorum.
Mutfak araç gereçlerime.
Şimdi bu hamuru toplayacağım. Tekrar açacağım. Ve tekrar yuvarlaklar elde edeceğim.
Aa.
Bu birinci hamurum. Varan bir.
Tamam. Birinci balon. İkinci balon.
İkinci balon.
Üçüncü balon.
Ve
Dördüncü balon.
ve bunu tekrar yoğuracağım.
Evet.
Tekrar şekil vereceğim. Hamuru ziyan etmek yok hanımlar.
Benim e, sevgili fanlarımın, hayranlarımın bana söylediği gibi sana bir iltifatta bulunacağım. Sen harika bir detaysın Gönül. <laughs>
Ah cansın. Ya sen gerçekten hani yüz yüze de tanıma fırsatım oldu.
Ay sağ ol.
Var ya hani görmeden sevmiştim. Şimdi artık bilmiyorum ne olur yani.
Aa, ne mutlu.
O kadar Ya gerçekten şimdi böyle söyleyince hoş olmuyor belki ekranda ama
Yo, gerçek samimi duyguların, zaten bizi izleyenler bunu biliyorlar. Ben bir şeyi seversem ya severim, sevmezsem de söylerim.
ama öyle yani. Ya şarkı söyle şarkı söylerken hani o kendinden geçiş halin, o dizilerdeki Asiye ve şimdi de yani diyorum ya sen de gerçekten daha bilmiyorum ama bizi geçirttiriyorsun.
Ay harika. Ya şarkı söylerken kendimden mi geçiyorum? <laughs> Aa! <laughs> Aa! Ay kendimden geçmez miyim? Benim fanlar bana diyorlar ki yengem bundan böyle artık Show T V'de yok. <laughs> Yengem günün yemeğinde yok. Yengem Show T V'de yok. Öykü Gürman'ın askerleriyiz. Günü, güle, güneşi gülüşüne nasıl sığdırdın? <laughs> Güneşi gülüşüne nasıl sığdırdın diyorlar. Sen neredeysen biz oradayız diyorlar. Yürüyün be. Size can kurban. Gönülcüm o zaman şimdi sıra bende. Onları bir yağa atmadan ben bir ellerimi yıkayayım ama. Sen bana sürpriz yapacak mısın?
Hadi yıka.
Ay, gidiyorum. Bakalım ne yapacaksın.
E, tamam.
<laughs> Gönül.
E, gel ama senin sürprizin gibi hazır değil.
Gö gö
Gel şimdi, gel.
Gözlerimi açayım mı?
Aç, aç gel. Şimdi bak yağımıza pişimizi attık.
Gözlerimi açayım mı? Kapadım.
Bekle o zaman biraz. Biraz bekle. Tamam, biraz bekle.
Tamam, bekliyorum.
Biraz bekle.
Tam heyecan yapma.
Tamam, heyecan yapmıyorum. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Bakmıyorum, bakmıyorum.
Bakmıyorsun değil mi?
Bakmıyorum.
Of, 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 of. Kokular geliyor mu?
Kokular geliyor. Sen...
Sürprizin kokuları geliyor mu?
Efendim?
Sürprizin kokuları geliyor mu?
Geliyor, geliyor.
Bak şimdi, bak şimdi, aç gözlerini, aç gözlerini, bak balonuma bak.
Açıyorum. Üç, iki...
Gel, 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 aç, aç, aç. Bak gördün mü?
Aa!
Bak nasıl güzel kabarıyor bak.
Harika bir sürpriz bu.
Evet, şimdi bunu hemen alıyoruz. Bak gördün mü? Bak incecik hamur fos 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 oldu.
Ay harikasın.
Sen de harikasın. Gördüğün gibi böyle yağı da alıp üzerine attıkça bu balon pişimiz daha lezzetli oluyor.
Adeta bakın e, dans ediyor, oryantal yapıyor. Sen böyle ağzınla <laughs> müzik yapıyor musun? Bak buna böyle saz çalıp ya.
Var ya bir şey söyleyeyim mi? Sen dırım dırım yaptıkça bu kabarıyor.
<laughs> Bak bir deneyelim mi?
<laughs>
Gel Allah aşkına.
Bak. Vay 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 vay. Bakar mısın?
Mutfağı eğlenceli hale getirin hanımlar benimle. Mutfağı eğlenceli hale getirin hanımlar benimle. Balon pişi, balon pişi, balon pişi, balon pişi. Buna başka bir şey diyorlar mı?
Vallahi ne diyorlar bilmiyorum ama ben eve gidince seni arayacağım. <laughs> Düşünsene bu şekilde yemek pişirme konforu.
Ay biliyor musun?
Yalnız bakar mısın şunu birazdan kıralım. Bak nasıl güzel kabardılar ya.
Ay Gönül. Anneannem o kadar güzel yapardı ki Allah rahmet eylesin.
Nur içinde yatsın.
Evet, o çok güzel yapardı. Böyle pufuduk pufuduk aynen böyle bu şekilde. Gönülcüm, benim kadrajıma girmemen için tencereyi bu tarafa alacağım.
Tamam. Tamam. Ay çok güzel kabardınız siz ya.
Seni yerim, yerim. Oh!
Ya çok güzel kabardı ama ya. Ben ama bir şey söyleyeceğim.
Aman, aman dikkat et.
Sen gene aynı şekilde söylemeye devam eder misin? İnan ki etkisi oluyor. Daha güzel oluyor.
Vallahi olma mı ya?
Baksana nasıl güzel oluyor.
Oy, aa!
Baksana. Bak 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 görüyor musun? Allah aşkına az öncekini yapsana gene.
Şey gibi, balık gibi yüzüyor valla. Ring ti tan ti tan tri na ni na nam. Ring la ni na ni na na ring na ni na ni na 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 tan ti tan ti ni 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 ni. Haydi haydi. <laughs> Hızlandı. Ay çok sabırsızlanıyorum valla bunları tatmak için.
Harika bir menü bizi bekliyor.
Evet ve daha bitmedi.
Ya nasıl güzel kabardın sen böyle fos fos ya.
Oo, harika.
Evet, devam.
Yalnız Tahsin şefimle birlikte hamuru beraber mayalıyoruz sevgiyle beraber. Hem sevgi olsun hem Tahsin şefim olsun. Yani bekliyoruz böyle hamurun başına geçiyoruz. Hardalla nane de bizimle birlikte. Böyle mayalıyoruz, bekliyoruz. Gönülcüm sen ne yaptın ya?
Bak bir şey diyeceğim.
Vallahi balon şeklinde yani o sürpriz şahane oldu.
Bak şunlar senin şarkı söylediklerin.
Evet. Ah.
Bunlar şarkısız olanlar.
Ay o ya hepsi çok güzel oldu.
Yok, bak bu senin sesinle pişen.
Ellerine sağlık. Vallahi gerçekten öyle. Ben de onu fark ettim aslında. Çünkü sesimizi de sevgimizi de kattıkça iyicene
Kesinlikle.